Bireysel olarak da biraz böyle psikolojik olarak olumsuz etkileniyorum hani diş tedavisinden. Hani biraz tedirgin oluyorum ama e, burada e, hem e, doktorların e, alanda uzman olduğunu e, bizzat yaşadım, gördüm. O sebeple aslında bu korkumu da yendiğimi söyleyebilirim. Yaklaşık bir, bir aydır e, dişime kavuştum. E, yani uzun bir süre dişsiz yaşamıştım aslında, öyle söyleyeyim. Yaklaşık bir aydır, tabii bu da e, o psikolojime de olumlu etki yaptı. Hem de işimde de aynı şekilde performansımı arttırdı, onu söyleyebilirim yani. Diş çok <laughs> önemli. Özellikle yemek yerken e, bir tarafı kullanmıyordum, dişimin olmadığı tarafı, ama şu an kesinlikle e, daha keyifle yemek yiyorum. En büyük etki bu diyebilirim. Yani yediğim şeylerden daha çok zevk alıyorum, daha çok keyif alıyorum. Yani burada bir sıcak bir ortam var. Özellikle e, doktorların kalitesine ek olarak çalışanların da verdiği hizmet oldukça üst düzey. E, o yüzden e, burada herhangi bir e, sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum her anlamda. O yüzden e, gayet açık ve net bir şekilde zaten çevremdeki insanlara tavsiye ediyorum.